Metropolden programından merhaba sevgili kadınlar. Bu hafta kent enstitülerini konuşacağız. Nedir kent enstitüleri, niye kurulmuştur, neyi amaçlar? Sena Çakır'dan dinleyeceğiz. İki senedir var olan bir yapıdır kent enstitüleri ve Sena Çakır da başından beri emek veren isimlerden biri. Biz onların ismini Kanal İstanbul'a karşı başlatılan kampanyadaki sesleriyle duymuştuk. Peki bunun dışında başka hangi çalışmaları yaptılar? Bilimle ilgili, sanatla ilgili, ekoloji, politika ile ilgili her şeyi konuştuklarını söylüyorlar. Fakat ne söylüyorlar? Şimdi onları dinleyeceğiz diyelim ve başlayalım. Sena Çakır'la beraberiz. Kent enstitülerini konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Kentin en güzel yerlerinden birindeyiz şu anda, değil mi? Aslında tek istediğimiz böyle kentler yaratmak.
Doğru. <laughs>
Güzel, yeşillikli, huzurluklu yerler, alanlar yaratmak. Evet, başlayalım öncelikle. Kent enstitüleri neyin ihtiyacı olarak kuruldu? Nasıl bir kent hayal eder?
Şöyle, bundan iki yıl önce aslında bir grup e, üniversiteli olarak biz kent enstitüleri fikrini ortaya attık. Birinci ihtiyacımız aslında üniversitelerin e, boşaltılması ve hocalarımızın üniversitelerden atılması sonucunda e, bir bilim ve kültür e, alanı, bir e, sosyalleşme alanı ihtiyacından doğdu. E, ve bu anlamda aslında e, biraz kentin öznesi olarak aslında üniversiteli gençleri de, kentte yaşayan herkesi de, kentin köşelerine itilmiş herkesi de, tüm kentlileri de aslında kentin öznesi olarak tanımladığımızda onların aslında e, tüm ihtiyaçlarının bir odağı olabilmek için kuruldu.
Aslında kendinizden yola çıktınız ama bir anda geniş çerçeveyi görünce aslında işin daha kapsamlı boyutu olduğunu fark ettiniz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, doğru. Yani e, sadece bir, hani bunu yapan bir sürü başka zaten kurum var. Hani e, farklı e, felsefe atölyeleri, siyaset atölyeleri yapıyorlar. Ama biz biraz daha hem insanların burada özneleşmesiyle ilgili bir derdimiz var. Yani kent enstitülerine gelen herkese biz şeyi söylüyoruz. Misafir olarak geldiniz ama ev sahibi olarak çıkacaksınız.
Hı hı.
Ee, burada bir inisiyatif alarak aslında kenti yani e, hepimizin emeğiyle örebileceğimizi e, gelen herkese söylemeye çalışıyoruz ve biraz da aslında kentleri renklerimizle kuşatacağız derken e, böyle bir şey söylemeye çalışıyorduk. Yani e, kentin orta yerindeki bir e, rant, ranta kurban giden bir alanda, e, hepimizi yalnızlığa iten bu e, kaosun içinde e, Spinoza okumak da e, Eğer evrim teorilerini göremiyorsak e, ve kendi varoluşumuza dair bir e, anlam yüklemekte problem çek- çekiyorsak evrimde e, ve bu koca koca kentleri, koca koca binaları inşa eden e, insanların mücadelesi de aslında kent enstitülerinin konusu olmuş oluyor böylece.
Nasıl çalışır peki enstitüler?
Kent enstitüleri şöyle çalışıyor. Ee, dediğim gibi zaten biz etkinliklerimiz gelen herkesin birer özne olmasını e, istiyoruz ve belli çalışma gruplarımız var.
Hı hı.
Yani e, etkinlikleri etkinliklere karar verirken de e, böyle hareket ediyoruz. Yani o çalışma gruplarının toplantılarıyla e, kararlar alınıyor e, ve daha sonrasında da yılda iki kez olmak üzere bir e, koordina- geniş koordinasyon toplantısı yapıyoruz ve dönemlilik olarak, yani bahar ve kış dönemi olarak iki ayrı bülten e, çıkarmaya çalışıyoruz. Bu şekilde.
Hı hı. Neler yaptı bu zamana kadar kent enstitüleri? Kimlere ulaştı?
Hmm. Kent enstitüleri ikinci yılını doldurmak üzere. Ee, önümüzdeki ay iki yaşında olacak. Ee, şimdiye kadar neler yaptık? Ee, iki ay süren bir sinema okulu yaptık. Bu mesela sinema öğrencisi olan arkadaşlarımızın organizasyonuyla ve talebiyle oldu. Ee, farklı senaristler, e, sinemacılarla bir araya geldik, kurgucularla bir araya geldik. Ondan önce e, İTÜ'deki e, öğrencilerle beraber evrim okulu yapmıştık ve onlar bize gelip evrim sürecini anlatmışlardı.
Hı hı.
E, Sevinç Türkmen'le Spinoza okulu yaptık. E, bir piknik yapmıştık. Aslında hem adalardaki e, şu anda da gündem olan e, fayton e, katliamıyla ilgili e, hem biz de bir e, hem görmüş olalım hem buna dair bir rapor çıkaralım hem de aslında bahara hep beraber bir merhaba diyelim diye bir kent enstitüleri pikniği yapmıştık.
Hı hı. Evet.
E, bu senenin başında e, dünyanın her yerinde kent merkezi isyanlar başlamıştı ve biz de bununla ilgili yine bir e, etkinlik yaptık. E,
Söyleşiler şeklinde mi ilerliyor yaptığınız etkinlikler?
evet, genelde öyle.
Yoksa sokakta mısınız? Ee, hani nasıl e, insanlara kendinizi gösteriyorsunuz?
Şöyle,
Nasıl dokunuyorsunuz?
şöyle yani aslında daha çok söyleşi gibi oluyor ama dediğim gibi bir ihtiyacın ortaya çıkmasına bağlı her şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani Metin Yayın'la mesela kentleri inşa etmekle ilgili bir etkinlik yapmıştık ve orada acaba kent enstitülerinden birini kendimiz inşa edebilir miyiz diye bile tartışmıştık. O bize aslında evi kendimizin nasıl yapabileceğini falan bile anlatmıştı.
Hı hı.
Ya da işte şu an Sultanbeyli'de giriştiğimiz şey e, yine oradaki arkadaşlarımıza, yani Sultanbeyli'de yaşayan e, genç arkadaşlarımızla beraber giriştiğimiz ve bu şekilde aslında işte Kadıköy'ün de Taksim'in de sınırlarını aşan e, ve işte Şu an Kanal İstanbul'a karşı mesela eylemler oluyor. Yaşam nöbetine katılıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, bunun gibi aslında kentin öznesini ilgilendiren her yerde e, hem işte e, teorik anlamda bir şeyler geliştirerek hem de e, somut olarak orada bulunarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz aslında.
Eee, Kaz Dağları ile ilgili de görmüştüm, çalışmalarınız oldu.
Evet.
Kanal İstanbul'la ilgili de aslında yani, eee, kentleri ilgilendiren, değil mi? İnsanı ilgilendiren her şey kent enstitülerinin konusu olabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, doğru.
Peki, eee, bir tahayyül etseniz nasıl bir kent, eee, kurarsınız zihninizde?
Yani bu konuda geçen seneden beri tartışmalar yürütüyoruz. Kent, şehir, işte bir mekan olarak kent, bir iktidar aracı olarak kent.
Hı hı.
Ee, bu, bu yani işte burada bazı tartışmalar yürütüyoruz geçen seneden beri ve hani kent enstitülerini aslında şöyle bir hayalle kurmuştuk. Köy enstitülerinin bittiği yerden. Yani köy enstitülerinin kapatılma sürecini hepimiz biliyoruz. Ve burada e, aslında tam da o, o toplumun ihtiyaçlarına dayanan ve tam da onların inisiyatifiyle yaratılan bir şey vardı. Yani okulun kendisini de oradaki insanlar beraber inşa ediyorlardı ve dersleri de onlar beraber oranın insanlarıyla beraber e, görüyorlardı ve kendilerini aslında bir e, özgüçlerini kazanıyorlardı.
Hı hı.
Bir şehir, bir kentten ziyade bir şehir hayal edecek olsak herhalde, herhalde böyle bir e, e, şey olurdu, e, temel misyonu olurdu.
Yani köy enstitülerinin kurduğu, kurmak istediği toplum yapısını aslında, e, adapte olmuş şekliyle bugüne kent enstitüleri yeniden sağlamaya çalışıyor diyebilir miyiz?
Yani şöyle, kentlerin içerisinde ne kadar yalnız kaldığımızın hepimiz farkındayız.
Hı hı.
Ee, ve burada e, gerçekten yalnızlık bize varoluşsal bazı sancılara sebep oluyor ve aslında herkes çok mutsuz.
Hı hı.
Ee, onun dışında neresi, kent nerede başlıyor, nerede bitiyor, bu çok belirsiz bir tartışma. Dediğim gibi bize kentleri inşa eden e, insanlara, insanları hiç görmüyoruz ya da onlar çoğu zaman kentin kıyılarına itilmiş bir şekilde e, yaşamlarını devam ettiriyorlar ve e, otobüslerde, E, tramvayda, ne bileyim metroda, buralar, buralarda bir yalnızlık var, bir grilik var. Biz o yüzden renk renklerimizle kuşatacağız diyorduk hep.
Hı hı.
E, ve burada hani insanların aslında özneleşebildiği ve aslında eyleyebildiği e, tüm pratikleri kuran kent e, planları aslında bizim için gayet e, uygundur yani, öyle söyleyeyim.
Peki. Eee, Taksim'de ve Kadıköy'de ofisiniz, eee, vardı. Fakat şimdi bir de Sultanbeyli'yi açıyorsunuz değil mi?
Evet.
Neden Sultanbeyli?
Neden Sultanbeyli seçtik? Aslında da az önce söylediğim şeylerle ilgili. Yani kentin merkezi olarak varsaydığımız bir yer var ve tüm üretim ve tüketim süreci sanki orada birikiyor gibi geliyor bize.
Hı hı.
Ama aslında kocaman bir nüfus var kentin kıyılarına mahkum edilmiş diyelim. Ee, ve bu insanlar aslında e, Türkiye'deki kapitalist birikim sürecinde e, emek güçlerini satmak zorunda olarak aslında köylerinden göçüp gelen insanlar birçoğu Sultanbeyli'deki. Ve bu insanlar...
Üretimin öznesi olan insanlar tamamıyla.
Evet, birçoğu genç işçiler, e, zaten Sultanbeyli'den Gebze'ye genelde çalışmaya giden insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenciler çok fazla, işsizler çok fazla, e, çocuklar çok fazla ve aslında e, çok deyip dokunulmayan bir yer, yokmuş gibi varsayılan bir yer.
Hı hı. Tabii.
İstanbul için de öyle.
Hı hı.
Ee, biz de aslında kendimiz keşfetmedik orayı. Yani oradan kent enstitülerine gelen, işte üniversiteye hazırlık döneminde olan arkadaşlarımız böyle bir fikri Sultanbeyli'de canlandırmak nasıl olur diye e, bizimle fikir paylaştılar ve biz de tabii ki çok heyecanlandık.
Hı hı. Hı hı.
E, ve hemen işte bir mekan tutuldu orada e, ve işte tüm sürecine dair bir emek veriliyor şu an. Hani boyasından faturalarına, işte mekana masa sandalye bulmaktan e, bir işte çalışma alanı yaratmaya kadar.
Hı hı.
E, şu an orada çok heyecanlı bir süreç işliyor yani.
Peki, eee, şimdi az önce konuştuğumuz konular aslında, eee, genel olarak işte İstanbulluyu, hatta Türkiye'deki herkesi ilgilendiren konular. Fakat Sultanbeyli'deki, eee, bir öğrenci, bir işsiz ya da bir çocuk, eee, kent enstitülerinden nasıl faydalanabilir?
Yani bizim planladığımız şey aslında şu an dershane diye bir şeyin ortada olmaması, nitelikli eğitimin ortadan kalkması ve aslında sadece parası olan e, ailelerin çocuklarının özel derslerle falan e, bir e, eğitim sürecine devam edebildiği bir noktada oradaki öğrencilere ücretsiz ders sağlamak. E, gönüllü öğretmenlerimiz var şu an. Matematik ve İngilizceyi kesinleştirdik gibi. E, onun dışında da tabii ki bütün gönüllü öğretmenlere kapımız açık. Onun dışında e, drama eğitimleri vermek istiyoruz. Yani çocuklar çünkü orada e, alansızlar. Yani şu an bulunduğumuz park gibi parklar çok az İstanbul'da.
Hı hı, hı hı.
Ee, ve hani e, zaten şimdiden çok heyecanlandırıyor onları. Boya, işte ne yapacağız burada, aşağı sinema salonu mu olacak falan böyle.
Evet, evet. Hı hı.
E, onlara aslında bir alan yaratabilmek ve onun dışında da aslında mahallenin e, öz, yine öz ihtiyaçlarına ve öz gücüne dayanan bir şey olacak. Yani aslında oradaki arkadaşlarımız oranın inisiyatifi diyebilirim. E, oradakiler belirleyecek.
Yani, eee, ya yukarıdan şunu görmek istiyorum. Yukarıdan bir el gelip de işte size eğitim getirdik, size kültür getirdik değil.
Yok, öyle olmayacak. Evet.
Mahalleliyle beraber onların ihtiyaçlarıyla ve talepleri doğrultusunda anladığım kadarıyla beraber yürütülen bir çalışma olacak değil mi oradaki ofisiniz?
Aynen. Evet. Evet. Evet, doğru. Hı hı.
Çok güzel. Peki, emm, kadınlarla ilgili çalışmalarınız oldu mu?
Şöyle, yani kadınlarla ilgili e, aslında bir e, öz savunma atölyesi yapma planlarımız var.
Hı
Sultanbeyli için de geçerli. Ee, oraya dair planlarımızı sürdürüyoruz. Şu an halihazırda şöyle bir atölye yaptık ya da şöyle bir etkinlik yaptık diyemiyorum ne yazık ki.
Hı hı.
Ee, ama e, dediğim gibi yine Sultanbeyli'nin ihtiyaçlarına ya da Kadıköy'deki kadınların da ihtiyaçlarına göre yani hiç fark etmez. Ee, tamamen bizim inisiyatifimizde olan bazı süreçler yürütülebilir. Ee, biz öz savunmayı düşünmüştük o zaman ya da işte yine bir e, drama ve işte e, dayanışma, kadınlar arasındaki dayanışmayı güçlendirecek bir bilinç yükseltme toplantıları serisi gibi bir e, fikirlerimiz oldu, tartışıldı e, toplantılarda.
Hı hı. Hı hı.
Umarım önümüzdeki dönemde görürüz.
Kimlerden oluşur peki kent enstitüleri? Mesela Sena Çakır kimdir? Bir de ondan başlayalım.
<laughs> Sena Çakır e, aslında birçok genç gibi üniversiteyi bitirmiş olan ve işte halihazırda işsiz olan <laughs> e, ve yaşadığı alan, alanı daha yaşanabilir yapma kaygısı güden biri. E, daha çok gençlerden oluşuyor e, dediğim gibi ama e, çalışanlar da var.
Hı hı.
E, dediğim gibi e, İstanbul'un farklı yerlerinde yaşayan arkadaşlarımız var. Bu, bu bizim için çok iyi bir e, şey. Çünkü hepsinin fikri ve hepsinin kenti okuyuşu, şehri okuyuşu farklı. Ve hepsinin tahayyülünden bir şey ortaya koyabildiğimiz zaman aslında çok değerli oluyor bence. Ee, genelde gençlerden oluşuyor ama dediğim gibi çalışanlar da var. Daha hani lise e, çağındaki genç arkadaşlar da var. Üniversitede halihazırda okuyanlar var. Benim gibi genç işsizler de var.
Hı hı.
Böyle bir toplam. <laughs>
E, bağımsız mısınız? Yani hani nasıl parayı nasıl denkleştiriyorsunuz? Ofisler kurmak zor iş.
Teşekkür ederim bunu sorduğunuz için.
E, <laughs> nasıl ilerliyor bu iş yani?
<laughs> Kent Enstitüleri kurulurken şöyle temel bir ilkeyle kuruldu. Ee, dediğim gibi bu, bu tarz işleri yapan bir sürü kurum var ama birçoğu fon alıyor. Ee, yurt dışından veya e, diğer S T K'lardan. Biz buna en başından aslında e, bunu istemediğimize dair bir ilke belirledik. Hiçbir yerden fon almıyoruz. Bu bizim aslında bence bağımsız e, bir hikaye yürütebilmemizi daha da kolaylaştırıyor. Hem de e, mesela Sultanbeyli'yi dayanışmayla kurabildiğimiz zaman çok başka bir yerdeki insanın orada emeği olmuş oluyor. Bu çok kıymetli bir şey. Ee, ama dediğim gibi asıl temel kaygımız burada bağımsız olabilmekte. Ekonomik olarak herhangi bir yere bağlı olmadan aslında e, bazen çok zorlanarak e, dayanışmayla yürütüyoruz.
Hı hı.
Yani herkes cebindeki on liranın beşini koyuyor ve hadi bu afişi de bastıralım, hadi oranın faturalarını da ödeyelim, bu etkinlik için işte şunu da yapalım E, gibi biraz ağır aksak da yürüse aslında tamamen bizim gücümüze dayanan bir e, şeyle yürüyor.
Hı hı. Öyle olunca da bütün irade, bütün, e, kararlar sizin, e, kontrolünüzde ve çok daha özgürleştiriyor aynı zamanda, değil mi?
Evet, kimse bize karışamamış oluyor. Evet. Evet, doğru, doğru.
Hani yaptığınız işleri de. Kent enstitüleri, e, beş yıl sonra kendini nerede görüyor? on yıl sonra neyi hedefliyorsunuz?
Ee, şöyle, aslında bizim geçen sene de bununla ilgili girişimlerimiz olmuştu. Böyle mini bir Türkiye gezisi yapmıştık bu konuyla ilgili. Yani en çok istediğimiz şeylerden biri aslında Türkiye'nin bir sürü yerinde olabilmek. Ee, bununla ilgili bize sosyal medyadan falan da bazı arkadaşlar ulaşmıştı, olduğum şehirde kent enstitülerini kurmak istiyorum e, diye. Beş sene sonra birçok kentte kent enstitülerinin olmasını çok isteriz. Belli iktidar ilişkilerine ya da e, ne bileyim e, kültür hegemonyalarının dayatmasının dışında orada bir gençlerin e, kurabildiği bir merkez olabilirse her kentte e, ya da birçok kentte diyelim, e, bizi çok mutlu eder.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, e, şunu çok önemsiyoruz. E, aslında Gezi isyanından bu yana bu sene de tüm dünyada gördüğümüz tüm toplumsal hareketler e, kent talepleri etrafında birleşiyor ve kent merkezi gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bu yüzden e,
Türkiye'nin de beş kişiden biri zaten İstanbul'da yaşıyor mesela, böyle bir büyük bir metropolde.
evet, hepimiz artık kentliyiz.
Aynen.
Evet, doğru.
Kırsalda yaşam zaten bitmek üzere yani.
Evet. Ee, burada hani buraya dair bir siyaset ve söz üretebilmek, e, bundan beş yıl sonra hani burada bir, e, bununla ilgili girişimler var çok fazla. Yani yabancı yazarlar var, onları okuyup tartışıyoruz aramızda. E, Türkiye'de zaten e, bir sürü girişim var. E, kenti aslında e, bu haliyle bile e, müdafaa etmek için uğraşan.
Hı hı.
Ama aslında bunun hani sistem, kapitalist sistemle artık böyle çatışmaya girdiği bir yer var ve oraya dair e, bir söz söyleyebilecek teorik ve pratik e, birikimi elde etmiş olmayı e, arzuluyoruz bundan beş sene sonra.
Hı hı.
E, tabii ki daha fazla insana ulaşabilmiş olmayı arzuluyoruz. Bu kadar sanırım.
Yani, e, şimdi Ekrem İmamoğlu'nun da bir kent enstitüleri, e, şeyi kampanyası vardı değil mi?
<laughs> Hmm, evet. <laughs> Hı hı.
Bu seçim sürecinde duyurmuştu. E, sizden mi, e, şey yaptı <laughs> acaba böyle hani fikir çaldı mı diyeyim artık, ne diyeyim?
Bilmiyoruz. <laughs> İzmir, İzmir'in A K P adayının da vardı kent enstitüleri e, vaadi.
Öyle mi? Hı hı.
O zaman İzmir'de kent enstitüleri de kurulmuştu halihazırda e, geçen sene.
Hı hı.
E, yani şöyle, köy enstitülerinden fonetik bir benzerlik olduğu için çok e, isimsel olarak çok e, orijinal bir fikir değil bizimki tabii ki ama e, biz biraz içeriğini inceledik tabii o vaadi görünce.
Hı hı. Hı hı.
E, onunki biraz daha istihdam merkezleri yaratma gibi bir şeydi.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında bunu birçok şirket yapıyor zaten.
Evet.
E, gençleri böyle sahte idealizm e, şeyleriyle, e, vaatleriyle kandırarak hani e, bir patron olma ya da ne bileyim bir zanaat öğretme merkezleri falan gibi bir şey gibi. Yani hem bir idealist genç profili yaratma hem de işte e, belki belli kurslar olabilir, İSMEK falan gibi.
Hı hı.
Sanırım öyle bir şey. Ama halihazırda zaten hayata da geçmedi sanırım.
Hı hı.
Ama isim karışıklığı yaşayacağız. O pek hoş değil.
Evet.
Ama biz e, onu da söylemiş olayım.
Dün itibariyle dernek olarak isim hakkımızı da aldık.
Aldınız. Çok güzel, evet.
Evet, artık Kent Enstitüleri bir dernek.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> E, hatta isim konusunda bazı sıkıntılar yaşadık. Enstitü e, şeyine artık İçişleri Bakanlığı pek sıcak bakmıyormuş. E, Gezi'den sonra bir e, şey dernek masasına, dernek masalarına bir emir yollamış ve bu isimde olan e, şeyleri kabul etmeyeceksiniz demiş.
Hı hı.
Ama avukatımızla beraber giderek e, bununla ilgili emsal karar olduğu için bu sorunu çözdük ve artık derneğiz.
Hı hı. Yani Kent Enstitüleri Derneği oldunuz.
Evet, evet.
Peki, tebrik edelim o zaman sizi.
Teşekkürler.
Den-, dernekleşmek de önemli bir adım kesinlikle böyle bir yolda.
Evet.
Şimdi, e, şu mu, e, birinci hedefiniz olur? Bireysel aydınlanmayı sağlamak, insanların daha fazla düşünmesini, daha aktif olmasını ya da, e, yöneticilerin size danışmasını sağlamak mı? Yani, e, bir şey yapacağız ve kent enstitüleri bize, e, görüş bildirsin, bize öneride bulunsun muyu tercih edersiniz?
Hı, anladım. Yani ikinci söylediğiniz bir sonuç olur umarım.
Evet.
Bizim böyle bir e, amacımız olmaz. E, büyük kent konseylerinde, meclis masalarında oturmak gibi ama umarım öyle bir meşruiyet sağlarız ki e, bu bir sonuç olur, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani ilk söylediğiniz bizim için e, daha değerli bir şey.
Hı hı.
E, hatta bireyselden ziyade daha hani e, hep beraber bir... E, yani şöyle, kendimden de düşündüğümde, siz de kendinizden düşündüğünüzde e, gerçekten eylemiyoruz. Yani bir şey bir şey yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir özneleştiğimiz bir alan yok.
Hı hı.
Ee, ve aslında kent enstitülerinde buna dair bir hikaye yaratmaya çalışıyoruz. Aslında bireysel aydınlanmadan ziyade evet akademik bir çabası tabii ki var. Zaten öyle bir yerden, öyle bir ihtiyaçtan çıktı.
Hı hı.
Üniversitelerde e, böyle bir eğitim göremediğimiz için kendi yolumuzu bulalım o zaman gibi bir yerden çıktı ama en nihayetinde biz e, kentin özneleri olarak gerçekten buraya dair bir şey yapıyor olmak istiyoruz ve hani e, bununla ilgili aslında yolda öğreniyoruz.
Hı hı.
Hani bu yaptığımız bu kadar da hani bizi aslında şey yapmadı.
Evet.
Yani e, daha toplumsallaştırmadı, daha bizi güçlü kılmadı.
Hı hı.
O zaman böyle bunu bir daha bu tarz yapmayalım falan gibi bir yerden gidiyoruz. Dediğim gibi hani ilk söylediğinizde daha yakın bir amacımız olabilir. Umarım ikinci söylediğinizde onun sonucu olur.
Bir gün olur. Evet.
Evet.
Eee, peki kaç kişisiniz mesela? Yani bu çalışma komisyonları mı demiştiniz? Hani onları, e, komiteleri, onlar mesela kaç kişiden oluşuyor?
Çalışma grupları. Hı hı.
Ne bileyim işte, e, ne bileyim aktif olarak sadece bütün vaktini, e, bu işe ayıranlarınız var mı içinizde?
Yani ne yazık ki tüm vaktini kent enstitülerine ayırabilen kimse yok.
Hı hı.
Ee, çünkü işte hepimiz bir şekilde hayatını idame ettirmeye çalışıyor ya da öğrenci.
Tabii.
Ee, ama e, şöyle, Sultanbeyli'nin zaten inisiyatifi tamamen ayrı bizden. Yani tamamen ayrı bizden derken bizimle bağlı tabii ki ama oraya çaba gösteren arkadaşlar bir yirmi kişi falan sadece orayla ilgileniyor diyebilirim.
Hı hı.
Orada yaşayan gençler zaten. Onun dışında buradaki etkinlikleri organize eden çalışma grupları da değişiyor.
Hı hı.
Yani Hani e, kültür sanat çalışma grubuna girmek isteyen arkadaşlarımız onu zaten e, sosyal medyadaki formda veya etkinliğe geldiklerinde belirtebiliyorlar.
Hı hı.
E, veya işte o senede iki kez olan koordinasyon toplantılarında. E, hani daha çok o, o alana dair bir, bir şey yapmak isteyen insan varsa o grup daha kalabalık oluyor tabii ki.
Hı hı.
Ee, onun dışında temel bir koordinasyon grubumuz var. Aslında sorduğunuz şey birazcık öyle bir şey sanırım. Orası da e, sekiz kişiden oluşuyor.
Hı hı.
Ee, içinde işte işsiz, öğretmen, e, üniversite öğrencisi ve e, genç insanlar var.
Evet. Yani toplumun aslında, e, genel yapısından her, e, a, evet İstanbul'dan çok böyle, e, tipik insanlar, işsiz yani.
İstanbullu en azından, evet. İstanbul'da yaşayan.
İşsiz ne kadar çok işsiz var değil mi? Hani mutlaka <chuckles> işsizlerin kesinlikle daha fazla örgütlenmesi lazım bence.
Evet. <laughs> Evet, bence de.
Peki son olarak kent enstitülerinin çağrısı ne olur izleyicilerimize?
Tabii ilk çağrımız kentleri renklerimizle kuşatmak istiyoruz ve herkesin rengini bekliyoruz. Birinci çağrımız bu.
Hı hı.
Ee, gerçekten herkese kapımız açık ve e, her şekilde bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan, e, internet sitemizden, e, her, her şekilde ofisimize gelerek ulaşabilirsiniz. Adres bilgileri zaten e, var. E, onun dışında da e, şunu söyleyebilirim. Şu an Sultanbeyli için yoğun bir emek e, süreci devam ediyor. E, orası için de bir görsel paylaşmıştık aslında. Orayla dayanışma için gerçekten herkesin e, emeğine ihtiyacımız var diyebilirim. Yani bir sandalye, kitap, kitaplık, ne bileyim öğretmensinizdir, bir hafta ders verebilirsiniz. Hepsi olur. Ee, ya da maddi destekte bulunmak isterseniz onun için de zaten sosyal medyada e, bilgilerimiz bulunuyor. Aslında Sultanbeyli'yi yaratmak için en güncel çağrım e, belki de Sultanbeyli'yi beraber yaratmak olabilir.
Hı hı. Peki bir sonraki hedef olarak bir yeni bir ofis ya da böyle bir, e, çalışma ve yaşam alanı nerede hedefliyorsunuz?
Şu an İzmir'de aslında kuruluyor.
İzmir'de. Hı hı.
Hı hı.
Yani İstanbul için, e, var mı? Başka Sultanbeyli'den sonrası için?
Yani şöyle, aslında Sultanbeyli'den önce yine Sultanbeyli gibi çok e, tırnak içinde kenarda kalmış bir mahalle var, Nişantepe. Özyeğin Üniversitesi'nin hemen yanında ve işte orada inanılmaz bir sınıfsal fark var.
Hı hı.
Yani Özyeğin Üniversitesi bir özel üniversite ve orada işte e, çok zengin öğrenciler okuyor ve işte hemen yanında da bir gecekondu mahallesi var.
Hı hı.
Yine göçle oraya gelmiş ve aslında hem çalışıp hem okuyan gençlerin orada yaşadığı. Eee Orayı Sultanbeyli'yi öne çekmiş olduk ama aslında ikinci hedefimiz belki de Nişantepe'de e, bir kent enstitüleri kurmak olabilir.
Hı hı. Yani hani gözünüze çarpan, tam da bunu sormak istemiştim. Hani buranın evet, e, ihtiyacı var, e, beraber çalışmaya, birlikte üretmeye diye.
Hı hı. Yine oradan arkadaşlarımız olduğu için aslında.
Hı hı. O, o şekilde.
Yani Nişantepe'yi tanıdığımız için değil. E, yine orada hem Özyeğin'de, e, pardon Özyeğin'de çalışan, e, aynı zamanda hukuk öğrencisi olan ve aynı zamanda bir kent enstitüleri e, üyesi olan bir arkadaşımız or- orada yaşadığı için aslında Nişantepe'yi de öyle keşfetmiş olduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, belki de yine öyle bir yer olabilir. Çünkü Kadıköy ve Taksim'de zaten yeterince var. Yani yeterince var derken
Çok, evet.
Zaten bütün partiler, S T K'lar, bütün kurumlar, Kadıköy'de, Taksim'de çok fazla zaten e, sivil toplum kuruluşu var, parti var, dernek var, platform var vesaire.
E, çok kolay ulaşılabilir. Evet. Evet.
E, bir şekilde aslında merkez olduğu için zaten herkes de oralara dokunabiliyor ama insanların dokunamadığı, e, gerçekten hiç oralara ayak basamayan insanlar var ve e, onlara bir şekilde beraber üretme alanı yaratmak e, çok daha değerli olduğunu düşünüyorum ben de gerçekten.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum ee, sorularımızı cevapladığın için, bu güzel çalışmada emeğin olduğu için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs>
Evet, e, Metropolden'in sonuna geldik değerli izleyenler. Kent enstitülerini konuştuk. E, kentlerin aslında herkesin, yani meseleyi kentle sınırlandırmamak lazım sanırım. Tüm insanların ihtiyacı olan bir şeyden bahsediyoruz. E, bir arada evrim üzerine de düşünmek, Kanal İstanbul kampanyasına karşı da çalışmak, Kaz Dağları'nı altın madenine karşı savunmak ya da bir kadınla beraber onunla kol kola, onunla dayanışarak yanında mücadele yürütebilmek aslında kent enstitülerinin e, konusunu oluşturuyor diyelim ve bunlar, bu insanlar bunun için çalışıyorlar. Oldukça da değerli. Umarız da e, bir şekilde üzerine katarak devam edebilirsiniz.
Umarım.
E, hafta yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.